Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere zamirler konusunu anlatacağım. Zamirler, yani İngilizce'de the pronouns. Zamirler ne işe yarıyor? Bir cümle kurarken özneyi bir daha tekrar etmemek için aslında zamirler var. Mesela şöyle düşünün. Ali okula gitti. O çok çalışkan bir öğrencidir dediğimizde o kelimesi aslında Ali kelimesinin zamiridir. Tamam mı? Ya da zamirler olmasaydı aslında hayatımız bayağı bir sıkıntılı olurdu. Mesela şöyle düşünün. Ben, Ali, Ayşe, Fatma, Mehmet, Nuri Kadıköy'e gittik. Ben, Ali, Ayşe, Fatma, Mehmet, Nuri bowling oynadık. Ben, Ali, Ayşe, Fatma, Mehmet, Nuri ne bileyim pizza yedik. Oturup böyle düşündüğünüzde aynı isimleri defalarca tekrar etmek zorunda kalırsınız, değil mi? Eğer zamirler olmazsa. Zamirler cümlede ekonomikliği yaratır. Yani kısaca hepsini toparlıyor. Yani Ali, Ahmet, Mehmet diyeceğimize onlar deriz mesela. Daha kısa olur. Peki bu yani İngilizce'deki bütün zamirler, hepsini yazdım. Tek tek anlamlarını da ben size göstereceğim. Ne işe yarıyor? Bir takım zamirleri zaten siz biliyorsunuz. Örnek veriyorum, biz bunlara özne zamirleri diyoruz. Özne. Neden özne? Çünkü cümlenin başına geliyor ve özne işi yapan kişi durumunda. Mesela I love you cümlesi vardır. Yani özne durumunda I. İşi yapan ben yani. O yüzden I kelimesi vardır. I, ben demektir. You, sen. Bir you daha vardır İngilizce'de, o da siz demektir. Bize sen ve siz ayrı iki kelime var. İngilizce'de ikisi aynı yazılıyor. Hem sen anlamına gelir hem siz anlamına gelir. Yani tekil olarak sen, çoğul olarak siz. Aynı zamanda tanımadığınız bir insana da hani sizli bizli konuşuruz ya, o anlama da gelirse gene you dersiniz, siz. Ses farkı bile yok. Yani I, you, you, we, biz demektir. They, onlar. He, o demektir. She, o demek. It, o demek. Nasıl oluyor bu olay? Eğer bir erkekten bahsediyorsak o he'dir. Bunu zaten bazılarınız okulda öğrendi, gördü. O demek, she de o demek ama bayanlar için o. It de cinsiyetini bilmediğimiz şeyler için kullanırız. Genelde tipik bir yanlış vardır. Okullarda, dil kurslarında, her yerde öğrenciler şu hatalı bilgiyi verirler. İşte efendim neymiş? He erkekler için o, she bayanlar için o, it cansız varlık ve hayvanlar için o. Bu yanlış bir bilgidir.
Yani neden? Çünkü şöyle ki bir Ali yerine he diyebilirsiniz. Doğru. Diyelim ki kapı çalındı. Bu arada tek tek söyleyeyim. Bu erkek için, bu bayan için dedik. Ya da dişi için. It de cinsiyetini bilmediğimiz. Şimdi kapı çalındığı zaman kim o deriz, doğru mu? Şimdi o kelimesinde hangisini kullanacağız? Kim o derken who is it mi diyeceğiz? Who is she mi? Who is he mi?
Who is it?
Who is it demek zorundayız. Çünkü who is he diyemezsiniz. Çünkü kapının arkasındaki kişinin erkek olduğunu nereden biliyorsunuz? Veya dişi olduğunu nereden biliyorsunuz? O yüzden ne diyeceksiniz? Who is it diyeceksiniz. İnsan olduğunu bile bile o insana who is it diyorsunuz. Ya da telefon açıyorsunuz, hello diyorsunuz. Ya da it's me. Ya da it's Özkan dersiniz. Yani şu an telefonda konuştuğum kişi Özkan. O şekilde. It's me ya da benim. Dolayısıyla telefondaki kişi de sizin suratınızı görmediği için direkt it's diye başlıyorsunuz. Tamam mı? Hi, it's me Özkan. Bu şekilde söylersiniz. It dolayısıyla insanlar için de kullanılır. Ne zaman kullanılır ayrıca? Mesela kadının kucağında bir tane bebek vardır. Anlaşılmıyor kız mı erkek mi, siz diyelim anlayamadınız. O çok güzel bir bebektir diyeceksiniz ama nasıl söyleyeceksiniz? It is a beautiful baby. It's a very beautiful baby dersiniz. Bebeğin cinsiyetini bilmediğiniz için de bebeğe de it diyebilirsiniz. Şimdi insanlar hani it kelimesini için insanlar için kullanmamaya meyilli bizim Türk toplumunda. Çünkü it kelimesinin anlamı köpek. Ama yani köpeğin eş anlamlısıdır. Siz bir insana it dediğinizde İngilizce'de yani onu aşağılamış olmuyorsunuz. Ona köpek demiş olmuyorsunuz. Merak etmeyin. Sadece nötr anlamda o diyorsunuz. Cinsiyetini belli etmemiş oluyorsunuz. Tamam mı? Yani kısacası bu arada bir hayvan için de he veya she diyebilirsiniz. Yani mesela bir boğaya he diyebilirsiniz ya da bir horoza he diyebilirsiniz. Ya da köpeğiniz için he is my dog diyebilirsiniz. Ya da bir tavuk için she diyebilirsiniz. Bir kedi için eğer dişi ise she is my cat diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam mı? It de diyebilirsiniz, fark etmez. Cinsiyetini belli etmek istemiyorsanız it is my dog da diyebilirsiniz. Ya da it is my cat de diyebilirsiniz. Tamam mı? Kısacası cinsiyetini vurgulamak istiyorsanız he veya she dersiniz. Eğer cinsiyetini bilmiyorsanız veya vurgulamak istemiyorsanız da it dersiniz. Kısacası bu. Peki bu arada bir bilgi daha vereyim. Türkiye'nin zamiri de she'dir. Türkiye. Yani Hayriye, Nuriye, Şabaniye, Türkiye. İye eki olunca dişi oluyor. Zaten ana vatan diyoruz. Oradan aklınıza kalsın. Türkiye'nin zamiri she ya da bir geminin zamiri de she'dir.
Peki bazı ülkelerin isimleri yani zamirleri he veya she olabiliyor. Me beni bana demektir. Yani beni ya da bana. Mesela hatta bir şarkı var Ümit Besen'in. I love you, do you love me? Yes I do diye bir şey var. Do you love me? Beni seviyor musun demektir. Yani me beni bana demektir. Beni, me. Bana derken mesela yani Ahmet bana kitabı verdi derken de Ahmet gave the book to me. Bana verdi. Yani bir hem yönelme hal eki anlamına gelir hem de nesne anlamına gelir. Tamam mı? Beni bana anlamına gelir. Cümlenin akışına göre. You seni sana, you sizi veya size anlamına gelir. Us bizi bize, them onları onlara, him onu ya da ona, her aynı şekilde onu ona, it de aynı şekilde onu ona anlamına gelir. My, mesela bunu biliyorsunuzdur. My name is Özkan diyor mesela. Bu nedir? My, benim adım. My, benim. Mesela bir kişinin adını söylerken what's your name diyorsunuz. Your name. My name benim adım, your name senin adın. Your aynı zamanda sizin anlamına da gelir. Sizin adınız nedir? What are your names? Our bizim, their onların, his onun, onun, onun. Şimdi bunların türleri nedir? Biz buna da şunu tekrar daha yazayım da şeyle. Buna biz ne dedik? Özne zamirleri. Buna nesne zamirleri diyoruz. Buna sahiplik zamirleri diyoruz. Buna da iyelik. İyelik zamiri nedir peki? Mesela ben diyorum ki bu cep telefonu benim. Siz de kendi cep telefonunuzu gösterirsiniz. Bu da benimki dersiniz, değil mi? Bu da benim cep telefonum diye uzatmazsınız. Ya da siz dersiniz ki işte benim kitabım çok eski. Siz arkadaşınız da diyor ki benimki çok yeni. Yani benimki kelimesi var. Ki kelimesi yani benim kitabım kelimesini ifadesini kısaltmak için kullanılan bir şey aslında. Tamam.
Mı? Dolayısıyla mine benimki demektir. Biz benimki zamiri nerede kullanıyorsak İngilizler de aynı şekilde o amaçla kullanıyorlar. Yani benim kitabım diyeceğime benimki diyorum. Benim babam diyeceğime benimki diyorum. Anlatabiliyor muyum? Yours seninki. Yours sizinki. Ours bizimki. Theirs onların veya onlarınki de diyebilirsiniz. Bu onlarınki ya da bu onların. Her iki anlamda da çekebilirsiniz. His onun anlamına da gelir, onunki anlamına da gelir. Yani kısacası hepsine ki eki takalım. İyelik eki olan ki. Onunki, onunki. Yani benimkisi yeşil, onunkisi, yani onunki, onunkisi fark etmez. O S kaynaştırma hali var, sıkıntı yok. Onunki ya da onunkisi fark etmez. Myself. Self kelimesini şöyle aklınıza tutmanızı istiyorum. Mesela self servis diyoruz. Niye self servis diyoruz? Kendi hizmetini kendin yapıyorsun. Mesela bu fast food restoranlarına gidiyorsunuz. Siparişinizi veriyorsunuz. Yiyeceği önünüze koyuyorlar. Siz tepsinizi alıyorsunuz. Masaya gidiyorsunuz. Kendi servisinizi kendiniz yapıyorsunuz. Self servis oradan geliyor zaten. Dolayısıyla self kendi demekse myself kendim. Bu zamir ne işi? Bu da yansıma zamiridir. Yansıma. Yani kendi kendine yaptığınız zaman aslında yansıtma oluyor bir nevi. Mesela ben okula kendim giderim diyorsunuz. Ya da sen kendin yemeğini yiyebilirsin. Ya da biz kendimiz gittik. Bu şekilde cümleler kurarken kullanacağınız zamir. Kendim. Yourself kendin. Yourselves kendiniz. Ourselves kendimiz. Themselves kendileri. Himself kendisi. Yani o kendisi geldi ya da o kendisi gitti, o kendisi başlattı. Kendisi. Aynı şekilde kendisi. Dediğim gibi yani erkek, bayan veya cinsiyeti bilmediğimiz. Yani dişi de diyebiliriz. Bayan demek yanlıştır aslında da. Yani dişi kısacası. İnsan olabilir, hayvan olabilir, fark etmez. Bu şekilde sıralanabilir. Peki bunlar cümle içerisinde nasıl kullanılıyor? Yani bunları öğrendiniz ama cümle içerisinde nasıl kullanırız? Özne zamirlerini aslında biliyorsunuz. Özne zamirleri cümlenin başına gelir. Mesela örnek veriyorum, bunlarda herhangi birisini cümle içerisinde kullanalım. Mesela bizle ilgili bir cümle kullanalım. Nereye yazalım? Buraya yazalım. We are happy. Biz mutluyuz özne olarak. Ya da benle ilgili bir cümle kurabiliriz. I love you.
Yani kısacası özne zamirleri cümlenin başına gelir. Bu kadar basit. Nesne zamirleri de nesnenin olduğu yere gelir. Yani mesela işte özne, fiil, nesne. Bakın nesneler nedir? You. Alın. You. Yani ben seni seviyorum derken ben seni seviyorum. Nesnenin cümlede yani nesne zamirlerinin cümlede geleceği yer 3. sıradır. Bu kadar basit. Yani burada göstermiş olduk haliyle aynı anda. Ya da farklı bir cümle. Them, onları. Mesela I like them. Onları seviyorum. Yani işi yapan ben, yaptığım hareket sevmek. Neyi seviyorum? Onları. Kısacası cümlede 3. sıraya geliyorsa bu nesne zamiridir zaten. Us mesela bizi. Mesela onlar bizi özler mesela. İşi yapan onlar, yaptığı hareket miss. Neyi özler? Bizi özler. Miss us. Us bizi bize. Yani demek ki nesne zamirleri cümlede 3. sıraya gelir. Bu kadar basit. Sahiplik zamirleri nereye gelir? Sahiplik zamirleri cümlenin birçok yerine gelebilir. Nasıl mesela? Örnek veriyorum. Ya başa gelir ama bu şekilde my father dersiniz, babam. Mesela my father is a farmer. Benim babam bir çiftçidir derken bizde sahiplik zamirleri genelde gizlidir. Yani babam deriz. Babam bir çiftçidir. O M harfinden anlaşılıyor babam kelimesi, yani benim babam olduğu. Ya da baban dediğimde senin baban ya da babamız bizim babamız. Bizde gizli özne olarak var ama onlarda ayrık olarak yazılır, tamam mı? Yani benim babam bir çiftçidir. Ya da diyelim ki bizim evimiz çok güzel diyeceğiz. Our house is very beautiful. Yani kısacası bunlar tek başına kullanılamaz asla. Tamam, bunlar tek başına kullanılır. Bunlar tek başına olur cümlede. Gördüğünüz gibi. Tek başına olabiliyor. Yanına bir şey gelmesine gerek yok. Ama bunlar tek başına saçma olur. Yani benim diyorsun. Benim ne ama? Havada kalıyor. O yüzden ya benim babam ya da bizim diyorsan bizim ne ama? Bizim evimiz. Peki ya da şöyle ben evimi satarım diyorsunuz.
Sona gelirse.
Ya da dişlerimi fırçalarım. I brush, fırçalarım neyi? My teeth. Dişlerimi fırçalarım. Ne oldu? My bu sefer buraya geldi. Yani nerede sahiplik kelimesi gerekiyorsa aynı şekilde orada kullanılır. Yani bir özne yaratırken de mesela my father aslında bir öznedir. Doğru mu?
Ya da bizim evimiz derken de aynı şekilde bu da bir öznedir. Yeri geldiğinde bir özneyi meydana getirirken kullanırız. Yani benim babam, bizim evimiz. Ya da bir nesneyi meydana getirirken. Yani özne, fiil, nesne. O yüzden biz nesne diyoruz. Pardon, sahiplik. Burada evet, bir nesne yaratırken de sahiplik ekinden faydalanabiliyorsun. Yani zamirinden.
Bu başa geçebilir mi hocam? My teeth, I brush.
I brush my teeth derken?
My teeth, yani my teeth başa geçebilir mi?
My teeth derseniz mesela nasıl başa gelir mesela?
I brush.
My teeth are white. Dişlerim beyazdır. Ya da benim dişlerim beyazdır. Fark etmez. Yani bunu ister benim dişlerim diye çevirin, isterseniz dişlerim diye çevirin. Aynı şeydir. Bizde gizli özne var. Onlarda gizli özne diye bir şey yok. Tamam mı? Yani ben size dişlerim beyazdır derken hemen teeth. Bazen öğrenciler şu hata yapıyorlar. Teeth are white. Dişler beyazdır diyorsunuz. Bu büyük bir hata. Dişlerim beyazdır demek istiyorsanız my. Ben öğrenciye hani benim dişlerim beyazdır dediğimde doğru cümle kuruyor. Bunu yazıyor. Dişlerim beyazdır dediğim zaman o im ekinden yani benim kelimesi olduğunu ayırt edemiyor. Türkçe'ye hakim olmadığı için.
Peki hocam, I brush my teeth. Oradaki I zaten benim anlamı var. Koymasak da
Hayır, işi yapan ben, dişlerimi fırçalarım. Bu tabii ım eki.
mecbur koymak zorundayız yani.
Yani bu ım ekini yaratır aslında. Dişler imi fırçalar ım.
Kim?
Kim? Yani ben.
Çalar ben.
Im eki ben ekidir.
Tamam.
İmi eki de zaten benim ekidir.
Tamam.
Bu ne kadar Türkçe'ye hakim olduğunuza göre değişir. Yani ne kadar Türkçeyi iyi bilirseniz emin olun ki o kadar güzel İngilizce öğrenirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Kısacası sahiplik zamirleri her yerde kullanılabilir. Yani onu öğrenmiş olduk. Tek başına kullanılmaz. Yanına mutlaka bir nesne alır. Tamam mı? İyelik ne işe yarar? Mesela bu da genelde diyaloglarda çok geçer. Diyor ki mesela my book is red. Benim kitabım kırmızıdır. O da diyor ki benimkisi yeşildir. Benim kitabım yeşildir diye uzatmak istemiyor kişi. O zaman my book yerine ne yazar? Mine is yellow. Ya da benimkisi sarıdır. Benimkisi sarıdır. Benim kitabım kırmızıdır. Benimkisi sarıdır. Yani Ali böyle konuşuyor, Betül de böyle konuşuyor. Tamam mı? Kısacası. Ya da örnek veriyorum.
Mesela bu diyor ki this is my car. Bu benim arabamdır diyor. O da diyor ki bu da benimkisidir der. This is mine. Bu da benimkisidir demiş oluyor. Bu benimkisidir. Bu da işte aynı şekilde Ali ile Betül gene konuşuyor. Bu benim arabam. Betül diyor ki bu da benimkisi.
Soru cümlesinde olsa what is your mu diyeceğiz? Sizinki
Is this yours? Bu sizinkisi mi dersiniz?
Hı.
Ona daha geleceğiz. Şimdi sadece sizden şunu istiyorum. Nerede kullanılır? Ya hepsini şu anda tek tek anlatamam size. Dünya kadar kullanım yeri var ama hani kabaca en azından niçin var bunlar? Nerelerde kullanılır? Azıcık da olsa göstermek istiyorum. Emin olun ki siz bol bol cümle kura kura bunların hepsini çözeceksiniz.
Yok, what kullanmadan yours diye soru da olabilir mi anlamında soru.
Yours tek başına diyebilirsiniz mesela.
Yani soru
Örnek veriyorum. What is your name? My name is Özkan. Karşı kişiye and yours. Peki ya seninki? O şekilde de olur.
sizinki olabilir.
Kesinlikle. Ama dediğim gibi kullanım yerleri çok. Sizden bu zamirleri hemen bir gün içerisinde ya da 5 dakika içinde ezberlemenizi zaten bekleyen yok. Cümle kura kura zaten ilerleyen zamanlarda yeni yeni örnekler yapacağız. Yeni konulara geçeceğiz. İster istemez bunları kullanmak zorunda kalacaksınız zaten. O yüzden hiç paniklemenize gerek yok. Kesinlikle öğreneceksiniz. Bu derste sadece ben bir tanıtım yapıyorum. Bir hani haberlerin bir genel başlıklarını anlatır ya sunucu. Sonra detaylara girer. Bu da öyle olacak. Peki bunları nerede kullanıyoruz? Yansıma zamirlerini nerede kullanıyoruz? Mesela ben okula kendim giderim. I go to school by myself ya da myself da diyebilirsiniz. Ama bunlarda bir fazlalık var. By kelimesini kullanırsınız. Yani kendi kendime giderim. Yani biz okula kendim gideriz, okula kendi kendime giderim. Yani biz de öyle diyoruz ya iki türlü. Kısacası I go to school myself, I go to school by myself. İkisi de doğrudur ama bu daha doğrudur. Okula kendim kendime giderim yani. Ya da kendi kendime.
Siz size nasıl mesela?
Siz kendiniz mesela örnek veriyorum.
Kendi kendinize dediğim zaman aynı mı oldu?
Yok kendi kendinize tam bir şey. Bir örnek kuracak olursak mesela siz kendiniz ne yapabilirsiniz mesela? Siz kendiniz gidebilirsiniz.
İngilizce öyle.
Mesela you can go, gidebilirsiniz by yourself. Yourselves pardon. Kendiniz çoğulsa Kendiniz, yourselves. By myself, kendim. By yourselves, kendiniz. By yourself, kendin. By ourselves, kendimiz. Yani bu şekilde gider. Kısacası cümlenin sonuna gider. Tamam mı?
Aman burada you siz anlamı katıyor baştaki.
Siz kendiniz gidebilirsiniz. Ben kendim okula giderim gibi. Ya da örnek veriyorum. O kendini vurdu mesela. He shot himself mesela. Bu da by kelimesi kullanmadım mesela. Hani kendi kendini vurdu demeyiz de kendini vurdu deriz. Yani hani kendi kendine gidebilirsin. Kendi kendine okula gidebilirim. Yani bir nevi kendi kendime yakın bir şeydir. Yani by kelimesi bazen kullanırsınız, bazen kullanmazsınız. Yani yalnız anlamına gider bu. Yani by kelimesini kullanırsanız yalnız başıma bunu yaptım anlamına gelir. By kullanmazsanız yani zaten yalnız başına yaptığınız bir şey ama orada amaç vurgulamak istediğiniz şey yalnız başına vurmak değil. Kendini vurmak. Orada çok da önemli değildir. Yalnız başına mı vurmuş, o anda yanında birileri mi var? Mesele o değil, tamam mı? Zaten bir insan kendisini vuruyorsa yani yalnız olup olmaması çok önemli değil. Tamam mı? O kendini vurdu derken. Ya da başka ne diyebiliriz? Ourselves. Biz kendimiz mesela ne yapabiliriz? We eat by ourselves. Biz kendimiz yeriz mesela. Kendimiz yeriz. Gibi. Böyle bir cümle kurmak isterseniz. Yani kısacası duruma göre değişiyor kullanım alanları ama yani bu yansıma zamiri cümlenin sonuna gider. Sizinki bizimki derken de genelde diyaloglarda geçer. Durup dururken pek böyle konuşmazsınız, tamam mı? Yani karşı kişi işte "What's your name?" dedi. Size adınızı söyleyin. My name is Özkan mesela. And yours? Peki ya sizinkisi? Anlamına gelirken. Diyaloglarda genelde geçer bu mevzu. Türkçe'de neyse aslında İngilizce'de. Bu da aynı şekilde benim adım Özkan derken my name is Özkan. And what is your name? Senin adın nedir derken de your name, senin adın. Yani bu da sahiplik. Beni bana, seni sana. Aynı şekilde nerede biz Türkçe'de kullanıyoruz? Onlar da aynı şekilde o amaçla kullanıyorlar. Burada gördüğümüz gibi. I like them, onları seviyorum. They miss us, onlar bizi özlüyor. Özne zamirleri nerede kullanıldığını zaten biliyoruz. Cümlenin başına gelir. Tamam mı? Başka ne diyecektim bu konuyla ilgili?
Mesela şu detayı da bilmenizi isterim. Benle arkadaşlarım Kadıköy'e gittik deriz. Doğru mu? Arkadaşlarımla ben Kadıköy'e gittik. Bizde her ikisi de doğrudur. Ama İngilizce'de önce karşı kişi söylerler. My friends and I derler. Arkadaşlarım ve ben derler. Tamam mı? Bir böyle bir detay var. Önce hep karşı kişi. Mesela you and I. Sen ve ben diyorlar. Ben ve sen demiyorlar mesela. Bize de gel sen ve ben diyoruz da. Bize her ikisi oluyor. Ama onlarda daha çok önce artık saygıdan mıdır ya da öyle mi alışmışlar bilmiyorum. Önce karşı kişiyi söylerler, en son kendisi söyler. Mesela işte Ali, Ayşe, Fatma and I derler. Tamam mı? En son kendileri söylerler. Bir o, bir de bu me kelimesi var ya. Yeri geldiğinde ben anlamına da gelir. Tamam mı? Örnek veriyorum, öğretmen birden öğrencilere bakıyor, gel der, tamam mı? Böyle bir bakar, genel olarak bakar. Öğrenci de böyle ben mi der? Yani ben mi geleyim? Me o şekilde. I demez pek orada. Yani me der. Biz Türkçe'de ben deriz ya. Oradaki ben işte me'dir. Me bazen ben anlamına gelebilir. Başka ne diyecektim size bu konuyla ilgili? Yani bu kadar. Zaten ilerleyen zamanlarda cümle kura kura siz kafanıza takılan bir şeyler olursa bana sorarsınız. Ama merak etmeyin, bunlar çok güzel oturacaktır zamanla, tamam mı?
Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 la. Spiel balalaika, tumbala, laika, spiel balalaika, tumbala, la.